Hazreti Süleyman Camii. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde yer alan tarihi bir camidir. Minaresindeki kitabelerden anlaşıldığı üzere Nisanoğlu Ebu'l Kasım tarafından yaptırılmıştır. En önemli özelliği Hazreti Ömer döneminde Diyarbakır'ın fethinin buradan başlamasıdır. Caminin bitişiğinde Osmanlılar döneminde yapılan Halid bin Velid'in oğlu Hazreti Süleyman ile şehit düşen diğer sahabelerin burada yattığı meşhed bulunmaktadır. Cami avlusunun kuzey duvarına bitişik 12 çeşmeli bir şadırvan yer almaktadır. Dört köşeli bir minareye sahip olan cami, siyah kesme bazalt taştan yapılmıştır. Sahabelerin burada olması burayı bir ziyaretgah haline getirmiştir. Yapı günümüzde de geçmişten gelen önemini korumakta ve hala ziyaret yeri olma özelliğini devam ettirmektedir. Diyarbakır İl Müftülüğü olarak başka bir tarihi videoda görüşmek dileğiyle.